Ömer ne yaptın?
Hançer. Hançer beni duyuyor musun?
Dinliyorum.
Bir sorunumuz var. Mühimmatlar yoluna devam ediyor.
Ne?
Mühimmatlarla dolu üç kamyon bulunduğunuz depodan erken saatlerde yola çıkmış.
O kamyonların yerini hemen öğrenmemiz lazım. Organizatörü konuşturun. Ondan öğrenebiliriz.
Artık çok geç.
Ne demek bu?
Adam öldü demek.
Eğer o mühimmatlar hedefine ulaşırsa başımız büyük belaya girer.
Öyle bir şey olmayacak.
Depodan çıkan kamyonlar nerede lan? Kamyonlar nerede?
Artık çok geç. Engel olamayacaksınız.
Konuş lan. Söyle.
Bize bu araçların konumu lazım. Bize bu araçların konumu lazım. Bize bu araçların konumu lazım. Bize bu araçların konumu lazım.
Kamyonların plakalarını buldum.
Hançer hemen bize ilet. Kontrol sağlıyorum. Üstünde çalışmaya başladık bile. Hançer, oradaki tüm dijital aygıtlara ihtiyacımız var.
Anlaşıldı.
Eğer söylemezsen seni öldürmekten beter ederim. Konuş lan!
Nerede olduklarını bilmiyorum. Sınır ötesine geçecekler. Her şey sınır ötesinde gerçekleşecek.
Efendim Uzay.
Başkanım, peşinde olduğumuz mühimmat yüklü kamyonlar sınırı geçti.
Zehra ile Ömer depoda değiller miydi?
Onlar depoya ulaşmadan araçlar ayrılmış başkanım.
Bana hemen Zehra'ları bağla.
Hattalar başkanım.
Başkanım.
Ne oluyor Zehra?
Başkanım, son ana kadar her şey başarılıydı fakat...
Fakat ne?
Kontrolümüzde olmayan bazı şeyler yaşandı.
Organizatör elinizde değil mi?
Maalesef. Öldü.
Ne demek öldü? Organizatörü nasıl canlı ele geçiremezsiniz? Yani bu krizde o adam bizim için öneminin farkında değil misiniz?
Başkanım ben...
Farkındayız. Başkanım farkındayız.
Yarın bütün dünyanın gözü önünde bir terör zirvesi olacak. Ve o terör zirvesinde bizi teröre destek veren ülke konumuna düşürmeye çalışacaklar. Yani planlarını engelleyemediğimiz gibi üstüne üstlük elimizdeki tek kanıt niteliğindeki adam öldü. Farkında mısınız?
Operasyonun tüm sorumluluğu bendeydi başkanım.
Hemen karargaha gelin. Bunun hesabını ikinizden de soracağım.
Em... Emredersiniz başkanım. Bu olay başımızı ağrıtacak.
Senlik bir şey yok. Kendine pay çıkarma.
Yani biraz, biraz daha sabretseydin Ömer. Bize duygularımızı kontrol etmeyi öğrettiler değil mi? Ömer, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ömer biner misin şu arabaya?
Duygumu kontrol etmek istemiyorum ben Zehra.
Bin şu arabaya.
O adam benim kardeşimin katiliydi. Benim canımı aldı, canımı. Her anımda hissediyorum ben içimdeki o boşluğu. Kardeşim yok benim Zehra.
Biliyorum. Çok iyi anlıyorum seni.
Hiçbir şey anladığım falan yok. Bana profesyonellik masalları anlatma. Sevdiğin birini senden alan adamı yaşatmak ister misin Zehra? Buna cevap ver önce. Hadi konuşsana.
Karargâhta konuşuruz hadi.
Eğer beni suçlamaya devam edeceksen seninle bu yola devam edemem.
Seni suçladığım falan yok benim. Ama kabul et. Operasyonu mahvettin Ömer, bu kadar.
Git yine rapor et o zaman. Kendini kurtar bu işten. Yapmadığın şey değil.
Zamanında verdiğim kararın ne kadar doğru olduğunu hatırlattın. Çok teşekkür ederim sana.
Adam silah çekti.
Sen istedin silah çekmesini. Adamı öldürebilmek için silahına davranmasını bekledin.
Hatam varsa veririm istifamı. Sen de rahat edersin.
Ruhun şad olsun kardeşim.